Resmi gazetede yayımlanan tebliğ ile yolcu otobüsü bileti taban ve tavan fiyatları belirlendi. Tebliğe göre koronavirüs pandemisi nedeniyle uygulanan tedbirler kapsamında karayoluyla yurt içi yolcu taşımacılığı yapan firmaların üstlendiği ilave maliyetler dikkate alınarak karayoluyla yurt içi yolcu taşımacılığı alanında belirlenen fiyatlar otuz bir Temmuz iki bin yirmiye kadar geçerli olacak. Buna göre yüz kilometre mesafede alınacak taban yolcu otobüsü bilet ücreti yüz kilometre mesafede yüz T L olurken iki bin bir kilometre ve üzeri mesafelerde alınacak tavan ücret beş yüz T L olarak belirlendi. En kısa mesafe yüz kilometre olarak belirlenen yolculuktan alınacak ücret mesafe arttıkça yükselecek. Öte yandan Çanakkale Boğazı geçişli hatlara ayrıca geçiş ücreti de eklenecek.